Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır börek yapıyoruz. Malzemelerimiz sekiz yüz gram hazır peynirli börek, bir tane yumurta, bir tepeleme yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı zeytinyağımız var. Hazır peynirli böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce böreğimizi dilimliyoruz arkadaşlar. Fırın tepsimizi önceden sıvı yağ ile yağladık. İsterseniz tereyağı ile de yağlayabilirsiniz. Tepeleme bir yemek kaşığı yoğurdumuzun içine bir tane yumurta kırıyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz. Çırpıyoruz. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu böreğimizin üzerine sürüyoruz. Sosumuzu üzerine sürdük. Bir yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyoruz. Şimdi böreğimizi pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğimiz pişti. Fırından çıkardık. Şimdi böreğimizi servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte peynirli börek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.